Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir hesap açtım. İlk videom Şampiyonlar Ülkesi oynayacağız. Eskiden oynuyordum. Bir anda nedense çok güzel ödüller gelmiş. Onlardan açtım ve çok şanslıydım. Bir sürü karakter geldi. Şimdi maça gireceğiz. Birlikte oynayacağız. Konuşacağız. Çılgın Kedi Ömer yazarsanız çıkan ilk şey dokunun, o benim kuzenim. Kuzenimin videosuna abone olmayı unutmayın. Benim adım Uğur Enes Miraç. Kanalım ilk video şampiyonlar olsun dedim. Çünkü şampiyonlar yani bayağı bir ünsüz gibi geldi derken bayağı bir şey gelmiş bu arada. 2 gündür oynamıyorum, o yüzden 2 ödül gelmiş. Şimdi Ömer bu arada video atmıştır sanırım. Attı ama nedense bu aralar kötü video atıyor. Ama bu benim ilk videom tabi. İşte şu anlıkta bakalım kim karakter gelecek. Bilenler yoruma yazsın. İttifak kuracağım çünkü yakında. Çok kötü birisi. Ben de arkadaşlar takımımı göstereyim hemen. Şöyle ilk önce kutularımızı bir açalım. Şunu aç. Gitsin bu zaten jeton bir işe yaramaz. Bir tane de bu varmış. Bunlar da işe. Ve bakın şimdi savaş diyeceğim. Bunu oynayanlar hayal olsun çünkü güzel bir oyun. Yakında hatta bir sonraki videomda Minecraft oynayacağım. Bu arada ikinci saniye geçmişim. Hemen evrim bölüm. Evrim bölüm. Ve işte takımım. Şimdi takım görünecek. Ve takımım. Örümcek Güven var. Şampiyon var. Bakın. Şöyle takım kişilerimde bakın. Böyle işte bayağı ve iyi karakterler çıktı. Örümcek Adam domuz ücretsiz verildi. Başka ne ücret? Kingpin ücretsiz verildi.
Başka değil. Bu arada buralarda en sevdiğim kişi her zaman gibi Demir Adam. Sonsuzluk Savaşı. Ben bu örümcek adamı çok sevdim. Ve asla da bırakmam. Dünyadaki en sevdiğim şey olabilir. Biz şimdi hemen maça başlayalım. Maceraya başla diyoruz. Allah. Bu arada kolay çünkü bunlar 4 yıldızlar, 3 yıldızlar var. Ama zorlu tabii azıcık. Bakın iç savaş muhabiri var. Şöyle yıldızlarına da bakın ama boss nerede bu arada? Ha, boss. Biz nereden gidelim bak. Sağdan gidersek şöyle. Hangisi daha iyi ona bakıyorum. Tamam, buna bakalım. Ok ok ok. Diriltme var. Tamam, ben şeyden gideceğim. Bu taraftan. 2 yıldızlı. 2 tane gelmiş. Fulllemiş. Örümcek ben de savaştıracağım çünkü onunla savaşırsa daha güçlü olurmuş. Öyle bir şeyler de var. Yani başladık şu an. Örümcek adam benim. Doktor Wood. Rakibim bakın. Tek atışta kaç can? Tek atışta. Bakın basılı tuttum. Ağır vuruşumu yaptım. %100 canını 7 yaptım. Ya. İşte karakterlerim bu kadar güçlü yani. Çok şanslı çıktı. Vallahi ben de bilmiyorum. İç savaş muhabiri. Gel. İç savaş muhabiri. İç savaş muhabirine karşı. Bu arada iç savaş muhabiri yani daha yeni oyuna gelmişti. Bir anda bir kutu açtım. İç savaş muhabiri geldi. Bu arada güncelleme tam geldiğimde. Güncellemeyi yüklemiştim. Kaptan Amerika güncellemesi. Bir baktım ne göreyim ne göreyim. Bir kutu açtım. 4 yıldızlı iç savaş muhabiri çıktı ya. İnanabiliyor musun? Şimdi gidiyoruz. Ben buna cüce diyorum. Cüce diyorum ama cinmiş o, cin. Aynen cin. Aynen. Aynen. En iyi oyuncu şampiyon. Onu hediye ettiler. Ben onu fullledim tabii, fullemesem. Hatta daha fullenmedi bile.
İşte kolay bunlar ya. Geçebilirsiniz video. Arkadaşlar yakında yeni videolar atacağım. Günde bir video atacağım. İşte öyle. Şöyle tekrar buna bir Ultron'la savaşacağız. Yani adamları ezberledim. Görmedim bile adını. Ultron olduğunu biliyorum. Bakın doğru çıktı. Hop. Şampiyon bu arada güzel bir şey. Vallahi denerseniz güzel olur. Oo, adam mum çıktı baksana. Oo. Hava yapmaya çalışma. Hava yapmaya çalışma. Oo. Yani ölmedi nasıl? Heh. Şampiyon kazandı. Tabii şampiyonun savaşçı kazandı ya, işte her şey garip. Sevinmesi. İç savaş muhabiri mi? Bence iç savaş muhabiri daha çok can. Daha çok. Daha çok. Arkadaşlar videolarım sıkıcı olabilir. Tabii daha yeni başlıyorum video çekmeye. O yüzden bakın. Gitti adam bir dokunuş bile yapamadı. Yani işte öyle. Ben uzun uzun videolar açacağım. 10 dakika 15 dakika izlersiniz herhalde. Yakında bu arada PES videoları gelebilir. Ama gelecek mi ben de bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar ben kameramı açmak istemiyorum. Kameramı açarsam da istemiyorum yine. Yani bak şu an otomatik verdim. Şu an otomatikte. Şu an değil. Hatta bak bir insan yeşil buton var. O bak böyle oldu mu çalışıyor otomatik. Şimdi ise kapalı. Cezalandırıcı 2099. En sevdiğim karakter biliyorsun ki gibi. Örümcek Adam derseniz Örümcek Adam'ı sevmiyorum. Ama arkadaşını seviyorum. Örümcek Adam'ın arkadaşı Miles Morales. Onu seviyorum. O güçlüymüş. Ben bunu şampiyonla hallederim. Tamam.
Aynen. Şampiyonu ben bunu hallederim. Yani oyun zor. Zor. Ben oyuna başladım. Karakterlerimi silmedi. Ama oynadığım yerleri sildi. Yani savaştığım yerleri sildi. Boşuna savaşmışım. Sağlık olsun. O yüzden bunlar kolay. Yani normalde bunlar zor. Çok zor kişiler var ama işte oyunun suçu. Bu arada evrim görevimiz tamamlandı. Görevim 3. saniye, 4. saniye, 5. saniye gitmek. Gittiğimde işte giderim öyle bir şeyler yaparım. Arkadaşlar şimdi ilk videom olduğu için ne yapacağımı çok bilemiyorum. Özür dilerim onun için. Şimdi ne oynayabilirim konusu. Şimdi Super Sus diye bir tane oyun var. Onu oynayabilirim. Bir tane bu oyun var. Bir tane Roblox var. Brawl Stars var. Hepsini. Bir tane de Minecraft var işte. Minecraft'ı arada sırada işte sıkıldığımda. Bu arada Hulk'u bayağı bir güçlendirmeyi istiyorum. Bu arada burada tamam oluyor. Katalizör oynuyor. Abo. Bir dakika. Ben bunu çıkarsam. İlla 500 gerek. Ben bunu bir fullleyeyim. Fullleyeyim ben bunu. Şimdi katalizör bulmalıyım tabii. Bu arada Hulk Ragnarok'u yükseltmek istiyorum. Çünkü o güzel bir biri. Ben Hulk Ragnarok'u severim. Bayağı bir şey koyuyorum bu arada. Arena desteği. Yani bakın bir tane katalizör. Yeşil katalizör. Bunları yükseltmek içinse bu arada bu full seviye. Ana bir şey varmış. Şunu basalım. Yani basıyorum güçlü olsun diye.
Tamam. Ha. Buraya geldik mi? Mavi ve kadem alfa katıyoruz. Onlardan bulacağım hiçbir fikrim yok. Hiçbir. Yardım edin bir bulayım ya. Ya lütfen ya, bulamıyorum. Ya işte oyun zor. Oyunu zor bitiriyorum. Oyun yani zor. Tabii benim için kolay şu an. Ama sizin için normalde zor. Ama bana göre şu an kolay çünkü sıfırlandı oynadığım maçlar. Şimdi videomu bitiriyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve bay bay.